Bu da son sorumuz. Ertesi gün haplarının yan etkileri nelerdir?
Ee, ertesi gün haplarının yan etkileri arasında en çok aslında bizi ürküten ve korkutan şey adet döngüsünde bir gecikme oluşturabilmesi.
Kaç gün olduğunda biz alert olalım Sinem?
Ee, Normalde ilacın beklenilen yan etkileri arasında birkaç gün gibi bir ifade bulunmakta. Fakat yedi günden daha uzun süre bir adet gecikmesi e, görülüyorsa mutlaka gebelik şüphesiyle kadın hasta bir kadın doğum uzmanına başvurmalıdır. Bunun dışında normal döngünün rutininden çıkmış bir takım semptomlarla karşılaşabiliriz. Ne gibi? Çok ağrılı bir adet dönemi geçirebilir kişi. Çok fazla adet kanaması olabilir. Bunun yanı sıra bir karın ağrısı, adet döneminden bağımsız, mide bulantısı, epigastrik hassasiyet yaşayabilir. Memelerde dolgunluk ve duygu durumunda değişiklikler de yine maalesef ertesi gün haplarının istenmeyen etkileri arasında.